Kardeşlerimiz, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e Yüce Mevlamız Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Ey Muhammed! Sen Rabbinden sana vahyedilene uy. Ondan başka hiçbir ilah yoktur. Allah'a ortak koşanlardan yüz çevir buyurmuştur. Kıymetli kardeşlerim, kelime-i tevhid la ilahe illallah Muhammedur Resulullah, yani Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Hz. Muhammed Allah'ın Resulüdür cümlesidir. Hak aşığı Yunus Emre kelime-i tevhidi ne güzel ifade etmektedir. Taştı rahmet deryası, gark oldu cümle asi. Dört kitabın manası la ilahe illallah demiştir kelime-i tevhid için. Kelime-i tevhid iman edilmesi gereken temel esasların en veciz ifadesidir kardeşlerimiz. Çünkü Allah'ın varlığına, birliğine, Hz. Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellemin Allah'ın son peygamberi olduğuna gönülden bağlanan kişi, Allah'ın meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahirete, kader ve kazaya iman eder. Kişi kelime-i tevhid getirmekle Allah'tan başka herhangi bir şahıs veya varlığa sözlü ve yazılı ve fiili olarak ilahlık vasfı vermeyeceğini, onun dışında kimseye ibadet etmeyeceğini beyan eder. Allah'tan geldiğini ve dönüşünün ona olacağını bilerek bir ömür boyu sürer. Peygamber Efendimizin Rabbimizden getirdiği her şeyin doğru olduğunu kabul eder. Yerle gök arasını dolduran bu eşsiz zikri dilinden asla düşürmez. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah.